Geçen sene başladığımız Kilit Parke'de bu sene 30 köyümüze ulaşmış durumdayız. Şu anda 28 köyümüzde çalışmalar tamamlandı, iki köyümüzde de devam ediyor. Ve bu devam edecek. Yine bu sene beton yol denememizi 82 kilometre olarak belirledik ama belki bunu ilave bütçelerle beraber 100 kilometreye tamamlayacağız. Bu Kırıkkale ölçeğinde çok büyük bir hizmet ve çok büyük bir yol ağına tekabül ediyor. İnşallah bunu başarırız. Bir taraftan da İl Özel İdaremizin araç parkını yenilemeye çalışıyoruz. Haydi bakalım. Haydi bismillah.
Merhaba. Merhaba başkan. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sağ ol. Sıkıştırılmış 15 santim.